Merhaba arkadaşlar. Bugün kağıt ipten böyle bir mini bag çalışacağız. Küçük bir çanta çalışacağız. Telefon çantası olarak kullanabileceğiniz veya anahtarınızı dışarı çıktığınızda pratik olarak kullanabileceğiniz küçük bir çanta. Bunun için bu şekilde püsküllü bir model yapacağız. Öncelikle işte püskülün yapımından sonrasında da tabanın yapımından başlayıp tüm detayları inşallah beraber öğreneceğiz. Şimdi bunun için kağıt ip kullanıyorum. Kağıt iple yapıyorum ama rafya iple de veya herhangi bir iple de yapabilirsiniz. Bu tercih size ait. Şimdi tabanla başlayalım. Kağıt iplerin zaten belli bir kalınlıkları var arkadaşlar. İncesi ve kalını da olabiliyor ama genelde bu biraz da sizin şansınıza bağlı. Gelen çilelerden sararak tekrar başlıyorsunuz. Sararak kullanıyorsunuz çileleri. Şimdi sarmış olduğumuz çilelerden bir tanesini yumakla kağıt iple başlayalım. Bütün iplerde şey aynı şekilde, yani örneğimiz aynı şekilde kuruluyor. Ama kalınlıklarına göre zincir sayımız, santimimiz farklı oluyor. Şimdi biz baştan kendi elimizdeki mini bag çantamıza göre bir cep telefonunuz büyük olan cep telefonlarının sığabileceği boyutlar için şu şekilde zincir çekmeye başlayalım. Birçok videomda bahsettiğim gibi zincir sayısı çok önemli değil arkadaşlar. Önemli olan santim. Çünkü kalın iplerde daha az zincir çekmeniz, ince iplerde daha çok zincir çekmeniz gerekebilir. O yüzden siz yapacağınız santimin, çantanın santimine göre hareket etmeniz gerekiyor. Bakın şimdi bu çantanın eni 13 santimetre. Siz bu şekilde 13 santime göre şu şekilde bir zincir çekiyorsunuz. Bakın bu çanta için bu zincir sayısı yeterli. Kağıt ipte kaç zincir çekmeniz gerekiyor? Yine de ben size söylemiş olayım. 23 zincir çektim arkadaşlar. Bu arada 3,5 milimetre tığım var. Kağıtta, ipte bunu da ben 3,5 milimetre kullandım. Şimdi tabanla başlıyoruz. 23 zincir, 3,5 milimetre tığ, yani 23 zincir 13 santime denk geliyor. Ama dediğim gibi siz daha sık çekersiniz veya kağıt ipiniz bir tık daha kalındır. Bu santimler değişebilir. O yüzden fark edebilir arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekip hemen bu zincir üzerinden sık iğnemi başlıyorum. Dibine batıyorum. Bir zincir dönüş için. Hemen sık iğnemize başlayalım bu şekilde.
Şimdi her bu tarz bir çantada, yani üzerine hemen örnek kuracağımız bir çantada alt tabana 2 ya da 3 sıra örneğe göre sık iğnemiz gerekiyor. Bazen bir sıra da olabiliyor. Şimdi ne yapacağız? Çantamızın genişliğine göre sık iğnemizi çekip öncelikle santimimizi belirliyoruz. Belirlediğimiz santime göre sık iğnemizi çekip daha sonra ilk sıra sık iğnemizi yapıyoruz zincirimizin üzerine. Şimdi köşeye gelene kadar sık iğnemizi yapalım. Şimdi sık iğnemizi geldik, ilk sık iğneyi köşeye son ilmeğimize geldik. Her zamanki gibi son ilmeğe dönüşü sağlayabilmek için 1, 2, 3 tane sık iğne batıyoruz. Battıktan sonra bakın son kısmı şöyle sabitleştiriyorum, sıkıyorum. Hemen dönüşte karşısına, şu artık sık iğnelerimin karşılarına yine sık iğne dolarak karşılıklı ilk sırayı devam ediyorum arkadaşlar. Şu son kısma kadar. Bu arada ipimi de yürütüyorum. Şu ipimi de yürütüyorum. O çirkinliği, pisliği yok etmek için. Ayrıca iğneyle uğraşmıyorum. Bu alt kısımda, taban kısmında ipimizi yürüterek bitiriyoruz. Şimdi ilk sıra karşı sık iğneyi de geçtik arkadaşlar. Şimdi bu köşeye geldiğimizde son sık iğneleri yapalım. Bakın buradaki şu köşeye, bakın şuraya değil arkadaşlar. Bu sık iğnenin dibine. Şimdi bazen arkadaşlar karıştırıyorlar. Şuraya batıyorlar. Buraya değil. Son sık iğnenin dibine. Bu karşıdaki ilmeğin görüntüsü. Buraya 3 adet sık iğnemizi batıp dönüşü sağlıyoruz. Şimdi dönüş sağlarken de her zaman size söylediğim bir püf noktası var. Şimdi az önce gördüğümüz yanlış batmayalım dediğim şu ilmeği mutlaka bu 3 sık iğnenin altına alıyoruz ki burada daha oval güzel bir görüntü oluşsun. Çantamız şu şekilde kaymasın sağa. Bunu yaptıktan sonra sonrakine bakın bunu atlıyorum. Sonrakine bu şekilde batıp ikinci sık iğnemi yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde devam edelim diğer tarafa kadar. İkinci sırayı başladık, bitirelim.
Şimdi ikinci sıranın ilk son sırasına geldik. Şimdi arkadaşlar bu tarz çantalarda, düz çıkan çantalar özellikle kesinlikle bir artırma yapmıyoruz. Sadece ilk sırada ilk başa 3, karşı başına 3 artırıyoruz. Sonrasında gelişine göre sık iğnelerimizi devam edip hiçbir artırma yapmadan dönüşlerimizi sağlıyoruz. Bakın şimdi burada şu üçlere batıyorum, alttaki üçlere, ama tek tek batıyorum artırma olmasın diye. Normalde eğer bir artırma olmasını istediğimiz noktada ya da ikinci sırayı hafif daha geniş olmasını istiyorsanız şu köşedeki her ilmeğe 2, 2, 2 batabilirsiniz. Yani altta 3 artırma, üstte 6 artırma yapıp bu şekilde devam edebilirsiniz. Ama ben dediğim gibi çantanın düz çıkmasını istiyorum. Çünkü zaten enimi belirledim. Alt kısmı o şekilde yaptım. Ben üst kısma devam etmek istediğim için her ilmeğe tek batıp artırma yapmadan dönüşümü sağlıyorum. Bu şekilde ikinci sıra, karşı ikinci sırayı da yapıyorum. Şimdi ikinci sıranın bu tarafına geldiğim zaman yine aynı şekilde arkadaşlar. 3 tane altta artırma vardı. Her birine tek batıp artırma yapmadan 1 1 1 batıp artırma yapmadan 3. sıraya geliyoruz. Bu örnek için püsküllü curly örneği için bir sıra daha, yani 3 sıra, toplamda 3 sıra alttan 3 sıra olacak şekilde sık iğnemi yapıp örneğin kurulumu için tekrar geliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 3 sıra dediğim gibi ilk sıradan sonraki köşelerde artırma yapmadan 3 sıra sık iğnemizi yapıyoruz. Bakın bu şekilde tabanı oluşturduk. Şimdi örneği kurmaya başlayacağız. Kenar kısmında tam kenara gelelim. Şimdi bu köşeden itibaren şu şekilde püsküllerimizi yapmaya başlayacağız parmakla. Şu şekilde alıyorum. Bakın arka taraftan baş parmağımı alıyorum. Buraya elimi şöyle parmağımı sabitliyorum. Tığımı ipin üstünden geçirip hemen yandaki sık iğneye, ilmeğe sık iğne yapıyorum. Sık iğne olarak bu püskülü sabitliyorum. Bakın bu bir. Hemen bu yandakine bakın hemen. Araya hiçbir şey yapmadan tekrar parmağımı alıyorum. Bu arada boylarını eşitlemeye çalışıyorum ama zaten parmağımın genişliğinde yaparsam eşitlenmiş oluyor. Yine tığımı ipim üstünden, parmağımın üstünden hemen yanındaki ilmeğe tekrar batıp hiç artırma yapmadan, yani ilmeği tığımın üzerine ip almadan sık iğne ile sabitliyorum. Bakın bu ikinci. Yine aynı şekilde parmağımı ipimin arkasına alıyorum. İpimi şöyle şu şekilde diğerlerine eşitliyorum.
Zaten bakın parmağımı da öyle koyuyorum ki şu ilmeğin yanından bakın şu şekilde, mesela ip olmadığını düşünün. Şu şekilde koyuyorsunuz. Şimdi ipi alarak aynı şekilde koyuyorum. Üstünden yandaki ilmeğe sık iğne batıp bu şekilde devam ediyoruz. Daha hızlanıyorum bu şekilde, bakın hızlı hızlı yapabilirsiniz yaptıktan sonra çok rahat. Her bir ilmeğe bir tane püskül yapmış oluyoruz aslında. Bakın bu şekilde, bu şekilde bakın. Tekrar anlatayım şu kısımda. Şimdi 3 sıra neden yaptım? Bu püsküller tam sırayı kapatmış oldu. Yani birinci sırada yapmış olsaydım çok fazla aşağıya çıkıntı girecekti. Burada daha böyle hoş bir görüntü oldu. Şimdi parmağımın arkasından alıyorum. İpimi bu şekilde tam buraya yerleştiriyorum. Tığımı ipimin üzerinden bir sonraki ilmeğe bakın. Hemen yanındaki ilmek. Ara boşluk vermiyoruz. Batıp sık iğne olarak ikisini beraber çekiyorum. Tekrar yapıyorum. Tekrar. Bakın bir kere daha yapacağım. Şu şekilde dolanıp tamamen çevresini dolanıp buraya kadar geliyorum arkadaşlar. Şimdi püskülleri arkadaşlar sıranın sonuna kadar geldik. Bakın son ilmeğe kadar yaptık. Yan kısma gelmesi gerekiyor bunun da. Ondan sonra artık bir sıra sık iğne yapacağız. Yani şu kısımdan sonra artık yapmayacağız. Bakın bu yaptığımız son. Bir öncekinde de var zaten var bir püskülümüz. Şimdi burayı normal sık iğne olarak bir sıra, her püskülün üstünden bir sıra sık iğne olacak şekilde, bir sıra püskül, bir sıra sık iğne olacak şekilde tamamlıyoruz. Şimdi bunu dönelim. Yine bu şekilde başladığımız yere gelene kadar sık iğneleri tamamlayalım. Ondan sonra tekrar püsküle başlayacağız. Şimdi iki tarafın sık iğnesini de yaptık. Geldik şu yan kısma. Şimdi bakın zaten belli, şu altta bir püskülümüz var. Hemen onun üzerinde sık iğne var. Şimdi bundan sonra artık sık iğne yapmaya devam ediyoruz. Yine parmağımızın üzerine alıyoruz. Hemen dibine batıp sık iğnemizi yapmaya başlıyoruz. Bakın şöyle alalım. Hemen dibine batalım. Şimdi ikinci sıra püskülümüzü yine sık iğne yöntemiyle yapmaya devam ediyoruz. Bakın şu şekilde.
Aldık, bitirdim. Yine yanına sık iğne batıp parmağımın üzerine alıyorum. Şu şekilde parmağımı sabitliyorum. Yanına hemen batıp bu şekilde devam ediyorum. Şimdi ikinci sırayı yaptık. Tekrar bir sıra sık iğne. Tekrar üçüncü sıraya püskülümüzü yapa yapa istediğimiz boyuta kadar geliyoruz arkadaşlar. Burada eşit olmasını istiyorsak bazen böyle bir kaymalar olabilir. Şu şekilde size bir önemli püf noktası göstereyim. Bakın bu şekilde tığımızın üzerine alıp sabitleyebilirsiniz, eşitleyebilirsiniz boylarını. Bakın bu şekilde her sırada. Ama zaten tam böyle parmağımızın üzerine saracak şekilde yaparsanız, onu tekrar göstereyim. Bakın şöyle bu şekilde tam sabit yaparsak zaten kayma olmayacaktır. Şimdi ağız kısmına gelene kadar örelim. Ağız kısmında tekrar son olarak bir sıra daha püskül yapımını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar istediğimiz boya gelene kadar örüyoruz. Son sırada tekrar bir göstereyim. Sık iğnemizi geçtik. En son artık tekrar yapmaya başlıyoruz. Sık iğnemizi şu birleştirdiğimiz noktaya kadar getiriyoruz. Arkadaki sık iğnemizi buradan yine devamında yapıyoruz. Şimdi tekrar parmağımızın arasına alıyoruz. Hemen bir sonraki şeyimiz dibine batırıyoruz. Bu şekilde parmağımızı alıyorum. Bir sonrakine batırıyoruz. Bu şekilde son püskülümüzü de yapıyoruz. Son sıra püskülü. Bundan sonra kaydırmayla artık çantamızın ağzını bitireceğim. Boyunu bitireceğim. En sona size ölçü vereceğim çıkış için. Evet, bu şekilde çantamızın sonuna kadar geleceğiz. Yani bu sırayı tamamlayıp sonra sık iğnenin son sıra kaydırma olarak ağız kısmını kapatacağız. Şimdi sonuna doğru geldik. Artık sıranın sonundayız. Son püsküllerimizi yapıp artık ağız kısmını kapatacağız. Son olarak yana gelen püskülümüzü yaptık. Yapıyoruz. Sonra isterseniz arkadaşlar burada tamamen tasarım size ait. İsterseniz sadece sık iğne ile 4-5 sıra sık iğne ile bitirebilirsiniz. İsterseniz sadece ağız kısmını şu şekilde kaydırma yaparak bitirebilirsiniz. İsterseniz de şimdi benim yapacağım gibi komple ağız kısmı kayma yaparak tamamlayacağım. Nasıl? Şu şekilde batıyorum.
Kaydırıyorum. Batıyorum. Kaydırıyorum. Bu şekilde döne döne birkaç sıra ya da istediğiniz boyda ağız kısmını kaydırarak tamamlıyoruz. Şu şekilde. Şimdi şöyle ağız kısmını sadece kaydırma yaparak veya bir sıra sık iğne yapıp kaydırma yaparak da bitirebilirsiniz. Yani burada ben bu örneği hiçbir şekilde bozmak istemiyorum diyorsanız böyle bir kapama yapabilirsiniz. Bu son batış olabilir. Bu şekilde ağzı biraz daha sertleştirip daha dik durmasını sağlamak için. Şimdi şu kısmı geldik. Buradan itibaren artık ikinci sıraya geçiyoruz. Eğer ağız kapamayı bu şekilde bitirmeyeceksek, devam edeceksek kaydırma yöntemiyle bakın bu sefer sık iğnemi, şurada görünen sık iğnemin kaydırmamın arka tarafına batıyorum. Sadece arka ilmeğine. Yine orada bir kaydırma yapıyorum. Sadece arka ilmeğine bakıp kaydırma yapıyorum. Bu şekilde bu ağız kısmı bir farklı model oluşturmak istiyorum. Tek kanadına şu şekilde. Pardon, bu şey olmuş. Evet. Şuna kapatacağız. Arkada çekilme yaptı, onu düzelteceğiz sonra. Evet, bu şekilde tek kanadına batarak 4-5 sıra dönüp ağzımızı artık bitiriyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde katlı katlı bir görüntü oluşacak. Oraya da buraya da bir düğme yapıp şu kısmına düz olmasını o şekilde, o yüzden istiyorum. Buraya bir düğme yapıp kapatacağız. Şimdi arkadaşlar ben 4 sıra yaptım. 4 sırayla artık bitiriyorum. Şu bitirme kısmında da yine yanda, başladığımız noktada yanda üst katı alarak yan kısma geliyorum. Kaydırma yapa yapa. Evet, şu şekilde son artık dördüncüyü yaptım. Yine kaydırmayla burayı bitiriyorum. Sonra burada bir bitiş yapacağız. Bitişi nasıl yapacağız? Yine başak modelimizin devamı şeklinde olsun diye bakın şu İlmeğin altından alıyorum. Şu şekilde. Şu gördük arkadaşlar, şunu son ilmeğin altından alıp ipimi karşıya çekiyorum. Sonra bu çektiğim ipi bu sefer bir önceki ilmek, bakın bu bir sonraki ilmek, bir önceki ilmeğin içinden üst kanadını alıp ilmeği buradan, pardon üst kanadını değil, arka taraftan alt kanadından alıp bu şekilde üst kanadın altından alıp bu şekilde çekiyorum ve ilmeğin devamını bakın başakları burada devam ettirerek çekiyorum. Bunu da içeriden iğneyle yürütüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde mini bag çantamızı, küçük çantamızı tamamlıyoruz. Şu şekilde bakın. Şimdi bu küçük bir telefon, küçük bir telefon için biraz büyükçe kalıyor. Ama daha büyükleri için tam ideal oluyor yani şu kısımda. Ama mesela bir anahtar, bir cüzdan bile böyle şu boyutlarda bir cüzdan bile çok rahatlıkla sığabilir. Hemen bunun ölçülerini vereyim. Bitmiş halindeki ölçüleri vereyim arkadaşlar. Bakın bu şekilde 13 santimetre eni, boyu da bu şekilde 18 santimetre. Evet, 13 santimetreye 18 santimetre boyunda bir mini bag yaptık. Şimdi yanlardan saplarını dikeceğiz. İsterseniz içinden bir çıt çıt yapabilirsiniz. İsterseniz üstüne bir düğme veya elde bir düğme yapıp tamamlayabilirsiniz. Tamamen tercih size ait. Bu şekilde havalı bir mini bag olmuş oldu. Şimdi çanta sapı içinde tek kat ip kullanıyoruz. Yine 3,5 mm tığımızla 3 zincir çekiyoruz öncesinde. Yalnız dikim için biraz bir pay verelim. Şöyle bir pay verelim başlangıçta. Çantayı dikerken bunu kullanacağız. Evet, 3 tane zincir çekiyorum. 3 zincirden sonra ortadaki zincire, ikinci zincire batıyorum. Topluyorum sık iğne. Döndürüyorum. Şuradaki ilk dişe batıp normal bir sık iğne yapıyoruz. Dönüyorum. Şu yanda iki tane oluştu bu sefer. İki tane dişi toplayıp batıp yine bir sık iğne yapıyoruz. Dönüyorum. Hep bu yanda bir iki tane yan yana diş oluşuyor. O dişleri bu şekilde batıp sık iğne olarak topluyorum. Batıyorum, aradan alıyorum ikisini. Tekrar bu ikisini topluyorum. Döndürüyorum. Bu ikisini alıp tekrar alıyorum. Döndürüyorum.
Yine aynı şekilde dişlerin içinden batıyorum. Döndürüyorum. Bu şekilde sapımızı istediğimiz uzunluğa kadar uzatabilirsiniz. Bu genelde 90 ve 120 santim arasında değişir. Ölçüp yapmanız daha sağlıklı olacaktır. Evet bakın. Bu şimdi şöyle döndürmede şurada bir çizgi oluşuyor. Döndürdüğünüzde mutlaka bu çizginin oluşacağını düşünerek hata yaptığınızda, eğer çizgi oluşmuyorsa mutlaka hata yapmışsınız demektir. Bakın döndürdüğümde şu şey arkada bir çizgi oluşturuyor. Onu battığınız şeyle sabitliyorsunuz. Bakın bu şekilde. Böyle devam ediyoruz. En pratik, en kolay çanta sapı. Şimdi arkadaşlar tamamlamış olduğumuz çantaya yine tamamlamış olduğumuz sapı hemen şöyle yan tarafta işaret alıyoruz şu kısma. İsterseniz farklı yuvarlak ve yandan takma aparatlar var. Yuvarlak aparat ya da D halka. D halka koyup onu da yapabilirsiniz. İsterseniz direkt bu şekilde ucuna bıraktığımız fazla iple şöyle sıkıştırarak yana getirip şu kısımdan, iç kısımdan buraya sabitleyip dikebilirsiniz. Nasıl isterseniz. D halkalarla biraz daha boyu uzar. Orada onu dikkate almak lazım arkadaşlar. Biraz daha kısa bir şekilde yuvarlak halkalarla hazır satılıyor. Çanta malzemesi satılan yerlerde ya da isterseniz dediğim gibi bu şekilde yandan böyle koyup bunu bir alttan bir üstten sararak sağlam bir şekilde dikerek şu şekilde yapıyorum ben. Bakın böyle buraya monte edebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Şimdi buradan ön kısımdan çok belli olmayacak şekilde yapalım. Bunu tekrar böyle düzelteyim. Sap arka kısma kalmayacak şekilde. Bakın şu aradan bunu sabitliyorum bu şekilde. Bakın burasını sağlam bir şekilde diktikten sonra ipimizi içten yürütüp kopartıyoruz. Şöyle alta gelelim. Burada bitirip evet artık ipimizi dibinden kesebiliriz. Bu tarafı şu şekilde diktik. Diğer tarafı da yine düzgün bir şekilde gelişine göre aynı şekilde buraya dikip tamamlıyoruz. Dediğim gibi az önce de düğmesini veya herhangi bir içeriden çıt çıtını karşılıklı gelecek şekilde çıt çıtını yapıp çantamızı bitiriyoruz. Herkese kolay gelsin. İyi günlerde, güzel günlerde kullanın.